Rap Kapışması Film. Hmm, acaba üniversitenin ilk günü nasıl olacak? Acaba dersler zor mu? Umarım kolaydır. Kesin sınavlarından yüz alırım. Okul çıkışı. Dur bakalım. Hı? Sen bir rapçi poniye benziyorsun. Ay, nereden bildin? Rap benim uzmanlık alanım. Hatta çantamda rap eşyaları da var. Hmm, öyle mi? Hatta birazcık sonra rap gösterisi de yapacağım. Ay, kes, sen nasıl rap söyleyeceksin ya? Sen rap söyleyemezsin ki. Yo, söylerim kızım diye söyleyemeyeceğim mi? Kızlar rap söyleyemez. Evet, kızlar rap söyleyemez. Aynen, kızlar rap söyleyemez. Aynen, kızlar rap söyleyemez. Ayrıca gösteri de yapamazsın. Heh, nedenmiş o? Çünkü buradaki rap uzmanı benim. Canım. Yani tam olarak aslında ben ben mi oluyorum ya? Hani öyle mi? Aslında yani ee, ne diyeyim başka? Yani ilk burada ben yap yapmaya başladım. Anladın mı? Ve hep benim gösterim olacak. Az önce yani ne az öncesi ya, az sonra ben gösteri yapacağım. Hı, göreceğiz. Öyle olsun. <laughs> Öyle olsun. Giderim. Çık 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 çık. Çok tuhaf. Eh, ben de kendime kendime hemen bir şey yapayım. Ee, çantamı içine atayım. Rap tacımı da takayım. Ee, takamıyorum tek elle. İşte çok güzel oldu. Kalemliğim, ödev defterim bu da tam. Hı, bu da para atma şeyi. Artık hazırım. Biraz cesaretlendikten sonra başlayacağım. Acaba onlar nasıl bir gösteri yapıyor?
Deadpool burada, evet şimdi mikrofonda. Kopmalık bir bomba var şu anda arka fonumda. Kaptanınız konuşuyor, yelkenler fora. Tehlikeye bodoslama girerim, eller havaya. İnan her şey yolunda, rahatım has safa. Problemi ciddiye alamaz benim kas kafam. Yetenek espriyle buluşunca tas tamam. Hanginiz kendini benimle kıyaslar anlamam. Çift kişilikli biriyim, deli miyim neyim? Gülmeyi pek severim, eşek şakaları hobi. Geveze modu benim, kızlara yakın ilgim. Dikkatimi dağıtan tombul iki cisim. Ben de böyle biriyim, olduğum gibi kabullenin. Kabullenmezseniz büyük yıkılırım söylemeliyim.
Ay, ne yapıyorsun ya? Niye durdun? Sesim kısıldı. Aferin abi ya. Ne başardın ya? Aferin sana ya. Ne başarıyorsun ya? Sesini neye kıstın ya? Sanki elimde. Döverim bak seni. Ne dedin? Döverim bak seni. Ne dedin abi? Ne dedin? Ne dedin? Döverim bak seni. Benim yerime siz devam edin, ben söylüyormuş gibi yaparım. Tamam ya. Ne dedi? Hmm. Siz söyleyin. Ben de kenara çekilip dinlerim dedi. Hmm, tamam tamam. O zaman devam edeceğiz.
Üzüntüden boğulurum, kendime headshot çekebilirim. Tek umursadığım kostümüm, tek maliyet.
<gasps> Para atacağım.
Hey burada Deadpool, akışına bırak rahat ol. Bakışıma bak hasta ol, razı ol bana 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 sen.
Ay.
İnce belli fıstık, sana gelsin ıslık. Bak burada yastık, gel bana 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 bana.
Uuu, çık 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 çık. Harikaydı. Ay aynen. Hı, bakalım o küçük kelebek kız ne yapacak? Aynen ya, o hiçbir şey yapamaz. Ha, o ses de ne?
May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real Pinkie Pie please sit down? I said, will the real Pinkie Pie please sit down? Uh, we're gonna have a problem here. Y'all act like you never seen a cake pony before. Eyes on the floor like Missus Cake is being a whore. With me babysitting worse than before. Apples to the core, apple core's gone now.
Ne? Bu olamaz.
And now Twilight I know, what a catastrophe. She didn't use the legend of the mirror pole, did she? And then Spike Nothing new, bronies. Find the bonehead. He's hiding under his bed. Brony guys love Pinkie Pie. Chicka chicka choo.
Pinkie Pie, I'm sick of her. Look at her. Hopping around, shaking her you know what in front of you know who. Yeah, but she's so fun though.
Yeah, I probably consume too much sugar and sodium, but no worse than what's going on at Nickelodeon.
Harika, aynen para atalım ya.
Sometimes I wanna get on T V and just cut cheese, but I can't. Nor can cheese cut Pinkie. My plot is in your face. My plot is in your face. Clap your hooves and do a little shake. And that's a dance move we teach the little kids. And we expect them to not know what twerking is. Of course they're gonna know friendship is magic and everything that's tragic in the world is not run by little girls. We ain't nothing but horses. Well, some of us that can't be bothered with shaving off feet.
Hadi para atalım.
But if we can show a male and a female pony's marriage, then why can't two female ponies just kiss? All I know is Eminem will be pissed if he hears this. Sorry, those bronies can't resist. I'm a pink pony, yes, I'm the pink pony.
Olamaz, ne yapacağız?
All you other pink ponies are just being phony.
Ben de bileyim patron.
So won't the real pink pony please sit down?
Bu kadar iyi rap söylediğini ben de bileyim. Aynen.
Please sit down. Please sit down. 'Cause I'm a pink pony, yes, I'm the pink pony. All you other pink ponies are just being phony. So won't the real pink pony please sit down? Please sit down. Please sit down. Fluttershy doesn't have to be loud or annoying, but I do, mainly because I get paid to. You think I wanna be best pony? Half of you bronies don't even follow me, let alone know me.
But Pinkie Pie, darling, you're just so weird.
So, don't you know that's why I'm feared? My jokes go on longer than the Starswirl beard. Damn, Dashy, ten seconds and the sky is clear. Now I can properly flip off Gilda. I wanna control it with my mind like Matilda. Riffin' bitch yelling at Fluttershy, making Andrew cry. That's why we all want you to die. Put me on blast on Discovery Kids and show the world how the hub wanted to get rid of us. I'm sick of you deviant narcos. Who the hell even started Fart There's hundreds of us who talk like me, trot like me,
Harika bir gösteri. Oo!
hop like me, stop, drop, clop like me. I'd rather be me than be Trixie or Flash and Tree. I'm a pink pony, 'cause I'm the pink pony. All you other pink ponies are just being phony. So won't the real pink pony please sit down? Please sit down. Please sit down. 'Cause I'm a pink pony, yes, I'm the pink pony. All you other pink ponies are just being phony. So won't the real pink pony please sit down? Please sit down. Please sit down. I'm like a head trip to watch, whether you
Oo! Harika. Para atacaklar. Ben çık. Ben çık. Ben çık. Durun, ben de atacağım. Çık. Çık. Lütfen kanadımı imzalayın. Ee, tamam. Benim de.